Benim hayatımı bana geri vermek zorundasın. Çünkü bunlar benim.
Kızımı mutsuz edeni ben de mutsuz ederim.
Ne zamandan beri boyundan büyük laflar etmeye
Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza başlamadan önce dizimize destek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Dizimizin yeni bölümünde bizleri heyecan dolu sahneler beklemekte. Ferit olanlar karşısında yeni karar almak isteyecektir. Yeni bölüm itibariyle Yaman yavaş yavaş sakladığı sırrı ortaya çıkaracaktır. Böylelikle maalesef Ayşe Ferit'le arasına mesafe koyacak. Bu sırada ise Yaman Ferit'e karşı yeni bir plan yapacaktır. Yaman'ın yaptığı planlar sayesinde Hande ne yaparsa yapsın, ne türlü planlar kurarsa kursun, Ferit onu asla affetmeyecektir. Yaman yapacağı planda bile Ferit'in ölmesini bile isteyecektir. Yine de planını kusursuz bir şekilde uygulayacaktır. Ve çok yakında Ferit ölümle yüz yüze gelecektir. Daha fazla analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.